Gayret etmedi. Nedir o sarp yokuş? Ve ma edrake mel akab. Evet. Fekku raqabe. Bir boynu kölelikten kurtarmak. Allah Allah. Demek ki sarp yokuş bir insanı özgürlüğüne kavuşturmak. Bu öyle kolay bir şey değil. Bugün diyeceksiniz ki köle mi kaldı özgürlüğüne kavuşturalım? Ee, isterseniz cümleyi düzeltelim. Köle olmayan mı kaldı? Eski köleler köleliğini inkar etmezlerdi. Kölelik alametleri vardı. Ellerinde kelepçe, boyunlarında bukağı, ayaklarında paranga vardı. Ama modern köleler kelepçelerini bilezik zannediyorlar, künye zannediyorlar. Bukağılarını kolye zannediyorlar. Parangalarını halhal zannediyorlar. Peki bunları kim azat edecek? Köleliğini kabul etmeyen köleyi azat etmek mümkün. Köleliğini kabul edeni edersiniz. Konfor korkunç bir kölelik. Boynumuza geçirmişler, elimize geçirmişler, ayağımıza geçirmişler, gönlümüze geçirmişler, aklımıza geçirmişler. Bakın, cep telefonunu, ev telefonunu, arabanı, bilgisayarını alsam, deyin ona, ölürüm der. E sen kölesin, ölmüşsün sen. Zaten ölmüşsün. Yani internetini alınca yaşayamıyorsan sen internetin kulu olmuşsun. Bir şey ki onu alınca yaşayamıyorsan onun kulusun. Biz Allah'ımızı alınca yaşayamayız mesela. Biz ölürüz. Allahsız ölürüz. Onun için biz Allah'a kuluz. Ama kullukla kölelik arasında bir fark var. Kul köle değildir. Çünkü Allah kuluna irade verir. Verdiği iradeyi de ne kadar azami kullanırsa o kadar şükür olarak kabul eder. Ama hiçbir efendi kölesine irade vermez. İrade verince köle olmaz. Dolayısıyla köle ile kulun farkı budur. Biz kuluz, köle değiliz. Allah'ın kölesi değiliz, Allah'ın kuluyuz. Onun için de elhamdülillah Rabbimiz irademizi ne kadar güçlü kullanırsak o kadar bizi beğeniyor. O kadar puan veriyor. O kadar iradenin şükrünü ödemiş oluyoruz.
Zor yokuşmuş demek ki. Allah akabemizi, insanları modern köleliklerden kurtaran bir merkez yapsın inşallah.